Çok değerli Gümüşçay Belediye'mizin meclis üyesi arkadaşlarımız, değerli Cumhuriyet Mahallemizin ve İdelik Mahallemizin muhtarı ve çok değerli basınımız. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bugünkü basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz diyorum. Evet, öncelikle değerli basınımıza çok teşekkür ediyorum bu toplantıya katıldığı için. Aynı zamanda muhtarlarımıza ve meclis üyelerimize de teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz bu sene çok özel bir sene. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılını hep birlikte kutlayacağız inşallah. Biz de Gümüşçay Belediyesi olarak bu seneyi her zamanki gibi klasik bir kutlama değil, resmi kutlamalar dışında da halkımızı da içine katarak özel bir kutlama olsun, 100. yıla damgası vuran bir kutlama olsun diyerekten farklı çalışmalar yaptık. Öncelikle bu vatanı ve Cumhuriyeti bize armağan eden, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarına ve vatan için canını feda eden, canını veren tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hepsinden Allah razı olsun, mekanı cennet olsun diyorum. Bizler, hepiniz burada bulunanlar herhalde 100. yılı gördüğümüz için çok şanslıyız Cumhuriyetimizin. Herhalde burada olanlar ikinci bir yüzyılı göremeyecek. Bu bakımdan şanslıyız. Belki Kadir abi sen görebilir misin? Olabilir ikinci yüzyılı. Belki görebilirsin. Bu sebeple Gümüşçay Belediyesi olarak bu 100. yılda farklı bir çalışma yapalım dedik. 100. yılına itibaren halkımızın da bu kutlamalara dahil olacağı bir etkinlik yaptık. Bu etkinlikte bize destek olan Çiğdem Hanım'a ve Kemal Bey'e huzurunuzda teşekkür ediyorum. Yine belediyemizde çalışan Aykut ve Fatih'e de teşekkür ediyorum. Bu resmi etkinlikler dışında Gümüşçay Belediyesi olarak çeşitli çalışmalar yaptık. Bu çalışmalarından başlıca size bilgi vereceğim. Ama diğer etkinlikler için Çiğdem Hanım size bilgi verecek. Etkinliğimizin sloganı Gümüşçay'da herkes Cumhuriyet'in yüzü olacak. Bir daha söylüyorum. Gümüşçay'da herkes Cumhuriyet'in yüzü olacak. Bu ne oluyor? Bu sloganı hem Cumhuriyet'in 100. yılına vurgu yapmış oluyoruz, hem de halkımız da içine alarak halkımız da bu bayramın yüzü olduğuna vurgu yapmış olduk. Bu sebeple Gümüşçay'daki tüm halkımızın Cumhuriyet'in yüzü olacağı bir kutlama programı hazırladık. Bu program dahil etkinliği içerisinde 100. yıl etkinliğimizde Gümüşçay Belediyesi olarak Gümüşçay'daki tüm evlerin ve iş yerlerin tamamına 50 x 75 ebatlarında bayrak hediye ediyoruz. Buraya bayrakları getirdiniz mi? Basına da sizlere de bayrak hediye ediyoruz.
Ev ve işyerlerine bayrak hediyemiz olacak. 2000 metre, yani toplam 2 kilometre boyunda da ipe sıralı dizili bayrak siparişimizi verdik. Bunlar da Gümüşçay'ımızın giriş ve çıkışlarına tamamını ve merkezde bayrakla donatmış olacağız. Yani Gümüşçay'da bayraksız ev ve sokak kalmayacak. Yine bayram günü veya kortejde herkes elinde olmak üzere 1000 adet elde taşınan bayraklardan aldık. Bunun yanında Gümüşçay'ın mücavir alanları içerisinde bulunan Deniz Atı sitesine, Engin Kent sitesine ve El Ele sitesindeki evlerimizin de tamamına bayrak hediye etmiş olacağız. Yine 100. yıl etkinliği çerçevesi içerisinde. Bak bu seneki çok önemli özel bir yıl. Her zamanki gibi olan değil. Gümüşçay Belediyesi de bugüne kadar kutlamalarda her zaman olmuştur. Normal resmi kutlamalarda ama bu seneki kadar bu 100. yıla verdiğimiz önem bambaşka bir olacak. Çeşitli yarışmalar, ödüllü yarışmalar olacak. Bu ödüllü yarışmaları birazdan yine Çiğdem Hanım açıklayacak ama bir tanesini çok önemsediğim için ben söylüyorum. Yemek yarışması olacak. Tabii bu klasik aslında yemek yarışı her yerde oluyor ama buradaki ayrıntı Atatürk'ün sevdiği yemekler üzerine olacak bu yarışma. Ve bu yarışmaya katılmak isteyenler başvuracak. Bizden erzaklarını belediyemizden temin etmiş olacağız bu kişilere. Yine bu 100. yıl etkinliği çerçevesi içerisinde 27 Ekim Cuma günü denk geliyor. 29 Ekim'den 2 gün önce hem Atatürk ve şehitlerimiz için Mevlid-i Şerif okutacağız Cuma günü Gümüşçay'da. Ayın 28'inde yarışmaların sonucundaki ödül kazananlara ödül töreni olacak. Bisiklet kortejimiz olacak. Gece fener alayı olacak. Ve güreş gösterisi olacak 28'inde. 29'unda da resmi bayram olarak kutlamayı zaten yapacağız. Ödüllü yarışmalar sadece Gümüşçay'la sınırlı değil, bütün Biga halkı ve çevresinde herkes katılabilir. Bu çerçevede yarışmaya katılmak isteyenlere otobüslerimiz ücretsiz hizmet verecekler. Bu organizasyonda ben Milli Eğitim Müdürlüğümüze ve Kaymakamlığımıza çok teşekkür ediyorum. Yine burada az önce bahsettiğim gibi Çiğdem Hanım'a çok teşekkür ediyorum. O diğer konular hakkında sizlere bilgi verecekler. Sizlere bu bilgilendirme toplantısına geldiğiniz için basına hepinize çok teşekkür ediyorum. Bütün halkımızı bu 100. yıl etkinliklerine inşallah bekliyoruz, davet ediyoruz. Herkesin 100. yılını kutluyorum. İnşallah ezanlarımız inmez, bayrağımız inmez, vatanımız bölünmez. Nice nice yüzyıllara Türkiye Cumhuriyeti ilelebet ayakta kalır diyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. 100. yılınız hayırlı olsun diyorum.
Ve Çiğdem Hanım'a yarışmalar hakkında bilgi vermek üzere.
Ben sadece yarışma, Başkan Bey zaten her şeyi ayrıntısıyla anlattı ama ben hangi yarışmalar var onları söyleyeyim. Balya taşıma yarışması var.
Çiftçi memleketi olduğumuz için ilk defa böyle bir yarışma.
Çiftçi memleketi ve belde olma özelliği olduğu için evet, balya taşıma yarışması yapacağız. Yarışmanın şartları hazırlanan görsellerle hem size hem de belediyenin kendi sosyal medyasından paylaşılacak zaten. Halat çekme yarışması var. En güzel kadın ve erkekler, evet, beşer kişilik gruplarla katılacaklar.
Kadın ve erkeklerde.
Tavla turnuvası var. Tenis, masa tenisi ve ayak tenisi olmak üzere ayrı ayrı yine iki tane turnuva var. En güzel koç yarışması var. Yine belde ve hayvancılıkla uğraştığı için. En güzel koç için de güzel ödüller var. Yarışmaların sonunda hepsi dediğim gibi zaten bunlar dijital ortamlarda da kamuoyuyla paylaşılacak. Birinci, ikinci, üçüncü olmak üzere çok da güzel ödülleri var gerçekten. 28'inin akşamı da eğer hava şartlarında bir değişiklik olmazsa çok büyük bir kortej planlıyoruz. Başkan Bey dediği gibi belediye zaten herkese, her eve, herkese bayrak almış. Hatta bisikletlere bile bisiklet korteji olacak bu kortej. İsteyen bisikletini alacak, isteyen yürüyecek. Şakir Bey'den başlayacak. Çok kalabalık olmasını hayal ediyoruz tabii ki. Ben bu işin tanıtım kısmındayım. Tanıtım ve reklamlarını yaptım. Yine size bilgilendirme yapacağım afişlerle, görsellerle. Bütün herkesi, yani Gümüşçay, Biga, çevre, herkesi bekliyoruz. Güzel olacak inşallah diye düşünüyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.